Karavanla kar kampı şakaya gelmez. Öyle yalandan karlı bir fotoğraf koyup dışarısı buz gibi ama dizel ısıtıcımız sayesinde içerisi sıcacık diyenlere aldanma, gaza gelme. Bir bakarsın eksi yirmilere gelince dizel ısıtıcı gruptan ayrılır. Neden? Çünkü mazot jöleleşmeye başlar ve ısıtıcı mazotu çekemez. Gazlı ısıtıcıya gene hiç güvenme, o soğukta gaz bile sıvılaşıyor. Anlayacağın hava gerçekten soğuduğunda seni ilk terk eden ısıtıcın olacak. Bunların dışarısı buz gibi dediği eksi beş derece falan herhalde. Hiç mazotları donmuyor. Bırak mazotu, Erciyes'te yanımızdaki karavanın bir gecede bütün motoru dondu. Çekiciyle servise götürüp üç gün fan tutarak erittiler. Vallahi kusura bakma, bizde romantik masallar yok. Gerçekler var. Kar kampı kolay değil. Ama gerekli önlemleri alırsan da keyfi başka bir şey de yok. Bizim aldığımız önlemler açıklamada. Senin de aldığın önlemler varsa yorumlara yaz. E biz de öğrenelim.